Öğretmenim merhaba, Hırçınsu'nun annesiyim. Ay elim ayağım titriyor. Günlerdir gerçekten ne Hırçınsu ne ben kendimizde değiliz. Bu Girsem sınavları açıklandı biliyorsunuz. Sınıfta bazı zorba çocuklar ben daha yüksek aldım, ben daha az hata yaptım, benim yanlışım daha az diye çocuklar birbirini üzüyormuş. Özellikle hırçın suyu mahvettiler. Hırçın suyunu kaydırma yaptığını biliyorsunuz zaten. Sınıfta bu zorbalığa nasıl müsaade ediyorsunuz acaba? Efendim dinlemediniz beni. Tuttunuz sınıftan 1000 kişiyi soktunuz sınava. Kardeşi kardeşe kırdırdınız. Sokacaktınız hırçın suyu sadece. Hadi bir iki tane daha çocuk neyse. Yani o şımarık tanjantın yani aritmetik zekası aritmetik hiç de değil yani tamamen şımarıklık. Onun aritmetik şeyi de tamamen şımarıklık. Zaten nedir bu girsem? İnsanlar hayatının merkezine koymuş olabilir. Ben başından beridir koymadım. Efendim çalışkanlar tembeller, aritmetik zekalar üstün zekalar. Siyahlar beyazlar. Eğitimde ırkçılık resmen, ırkçılık. İç savaş çıkarır canım. Kardeşi kardeşe kırdırır resmen. Zaten sınav günü benim çocuğum okul bahçesinde o tanjantı gördüğünde kaydırma yapacağını anladım ben. Kaydırmasına sebep de o çocuktur. Şaftı kayıyor görenin onu. Hırçın su kazansaydı asla arkadaşlarını incitmezdi. Benim çocuğum bu terbiyeyi almış bir çocuk. Efendim? Hayır onu bursluluk sınavını diyorsunuz. Hayır onu arkadaşlarını teşvik amaçlı söyledi. Hava atmak için asla benim çocuğum. Asla.